Değerli hocam, son zamanlarda Türkiye'de en önemli konumuz ekonomi, ekonomik kriz. Genel olarak bu enflasyon nedir hocam?
Enflasyon genel fiyatlar düzeyinde bir defalık değil, sürekli artış olması. Çünkü bir defalık olursa o geçici bir durumdur. Daha sonra normale döner işler. Fiyatlar genel düzeyinde kronik bir şekilde bir artış varsa biz bunu enflasyon diyoruz. Ama enflasyon oranı düşebilir. Enflasyon oranı düşmesi demek fiyatlar genel düzeyin düşmesi anlamına gelmiyor. Ne olur bunun altını çizelim. Hani bazen öyle deniyor işte enflasyon düştü. Enflasyon düşünce pazardaki fiyatlar düştü anlamına gelmiyor. Çünkü o fiyatlar genel düzeyi oluyor. Enflasyon ise onun artışı, yani yüzdesi şu kadar arttı diyoruz. Şu olabilir, enflasyon oranında düşme olabilir. Yani fiyatların artış hızında bir gerileme olabilir. İle artarken birden %30'a inebilir. Bunun tipik örneği de biliyorsunuz son zamanlarda çok yapılan bir tartışmaydı. İktidar enflasyonu düşürdük diye hatta bir algı yönetimi yaptı. Baz etkisi nedeniyle enflasyon bazen düşebilir. Ne demek baz etkisi? Sizin diyelim ki Aralık ayındayız. Geçen yılın Aralık ayına göre ne oldu diye bir enflasyon hesaplaması yapıyoruz. Geçen yılın Aralık ayında fiyatlar çok yüksek arttıysa o zaman bu ayın Aralık endeksini geçen yılın Aralık endeksine göre yüzde değişimini yaptığınız zaman genel trendin altında kalır. Bu enflasyon oranı düşürür ama enflasyonun düştüğü anlamına ya da hayat pahalılığı azaldı anlamına gelmez. Sözcük kullandım bilinçli olarak, hayat pahalılığı dedim. İkisinin arasında şöyle bir fark var. Hayat pahalılığı aldığımız ücretle de ilişkisi olan bir kavram. Yani hem enflasyona bakıyoruz hem aldığımız maaş ücrete bakıyoruz. Eğer aldığımız maaş ve ücretin yıllık artışı diyelim enflasyon üstünde ise hayat pahalılığı söz konusu değildir. Güllük gülistanlık yaşayabiliriz. Hatta somut böyle çarpıcı bir örnek vereyim. Enflasyon %100 olsa, benim toplu sözleşmede maaş ve ücretlerim %110 artsa mesela burada hayat pahalılığı söz konusu değildir. Ya da tersinden daha uç bir örnek verelim. %2 fiyatlar arttı diyelim. Eğer maaşlarım %1 arttıysa bakın hayat pahalılığı var. Halbuki normalde ne düşünülebilir? Ya %2'lik bir enflasyonda hayat nasıl pahalı olur? Canım senin gelirindeki artış enflasyonun gerisinde kalıyorsa işte o hayat pahalılığı demek. Demek ki enflasyonun yüzde kaç olduğundan bağımsız olarak eğer sizin ücret ve maaşlarınız enflasyonun gerisinde kalıyorsa hayat sizin için pahalı demek. Tersi geçerliyse hayat sizin için göreli olarak ucuzlamış demek.